Birlik çöp olmaya geldiğimizde buraya işte Selçuk kardeşimiz işte bize oradan balkondan bay bay yapıyor. Çağırıyoruz işte kısa da olsa bir tur atırıyoruz. Yani işte maksat onun gönlünü eğlendirelim. Sanırım sağlık saldırıcılarını ee, var. Otuzun evet de, evet. Çocuğumuz. Evet geçmiş olsun Allah şifa versin. İşte elimizden geldiği kadar yani haftada bir iki böyle yardımcı olmaya çalışıyoruz. 70.085 sokakta Yeşilyurt mahallesi 30'unlu kardeşimiz bize balkondan devamlı el sallıyor çöp aracını gördüğü zaman. Biz de bugün onu eğlendirmek amacıyla geldik, hediye de aldık. Çöp aracının nasıl çalıştığını, çöpün nasıl toplandığını e, canlı olarak yap yapıldı. Kendi de seyretti, kendi de ilgilendi, kendi de yaptı bunu. Yani bu sosyal belediyeciliğin bir örneği olarak yaptık biz bunu. İnşallah tüm otizmli çocuklara, herkes merak duyduğu şeyleri yaptırır.